Hukuki Haklarım programından merhaba. Bir önceki programda tehdit konusuna değinmiştim. Bu programda tehdit suçunun özel bir şekli olan şantaj suçuna değineceğim. Şantaj suçu ve cezası Türk Ceza Yasası'nın yüz yedinci maddesinde düzenlenmiştir. Şantaj suçu üç şekilde incelenebilir. Birincisi, bir kimseyi kanuna aykırı veya hükümlü olmadığı bir şeyi yapmaya veya yapmamaya zorlama şeklinde işlenebilir. Daha iyi anlayabilmek için bir örnekle bu durumu somutlaştırmak istiyorum. Örneğin, fail mağdura, elimde senin işten atılmana sebep olacak belgeler mevcut. Çalıştığın şirketin kasasını soymak için ya bana yardım edersin ya da elimdeki belgeleri işverenine veririm derse, o kişiye karşı kanuna aykırı bir işlem yapmasını sağlamak amacıyla şantaj suçunu işlemiş olur. İkinci şantaj suçunu işleme şekli, kişinin haksız çıkar sağlamaya zorlama suretiyle mağdura şantaj yapması şeklinde işlenebilir. Yine bu şantaj suçunu işleme şekline bir örnek vererek zihnimizde somutlaştırmak istiyorum. Örneğin, fail mağdura yüz bin lira borçludur. Bu borcu ödememek için borcunu benden istersen başkaları ile çekilmiş fotoğraflarını eşine veririm derse, haksız çıkar sağlamaya zorlama suretiyle şantaj suçu oluşur. Üçüncü şantaj suçunu işleme şekli, kendisine veya başkasına yarar sağlamak maksadıyla bir kimsenin şeref veya saygınlığına zarar verecek mahiyette olan hususların açıklanacağı veya isnat edileceği tehdidi ile şantaj suçu şeklinde işlenebilir. Siyasi kariyeri olan bir kişiye ya beni bir kamu kurumunda işe aldırırsın ya da eskiden işlediğin görevi kötüye kullanma suçunu medyada ifşa ederim demek bu suça örnek gösterilebilir. Peki şantaj suçunun cezası nedir? Türk Ceza Yasası'nın yüz yedinci maddesinin birinci fıkrasında hakkı olan veya yükümlü olduğu bir şeyi yapacağından veya yapamayacağından bahisle bir kimseyi kanuna aykırı veya yükümlü olmadığı bir şeyi yapmaya veya yapmamaya ya da haksız çıkar sağlamaya zorlayan kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası ve beş bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılacağı belirtilmiştir.
Türk Ceza Yasası yüz yedinci maddesinin ikinci fıkrasına göre kendisine veya başkasına yarar sağlamak maksadıyla bir kişinin şeref veya saygınlığına zarar verecek nitelikteki hususların açıklanacağı veya isnat edileceği tehdidinde bulunulması halinde yine bir yıldan üç yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezasına hükmolunacağı belirtilmiştir. Demek ki şantaj suçunun üç hali için aynı ceza belirlenmiştir. Bir yıldan üç yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezası. Peki şantaj suçu şikayete bağlı bir suç mudur? Hayır, şantaj suçu şikayete bağlı bir suç değildir. Savcılığın bu suçu herhangi bir şekilde öğrenmiş olması yeterlidir. Şantaj suçunun hangi mahkemede görüldüğü sorusu da aklınıza takılmış olabilir. Şantaj suçunda yetkili ve görevli mahkeme, suçun işlendiği yer Asliye Ceza Mahkemesi'dir. Avukatı olduğum şantaj dosyalarında gözlemlediğim kadarıyla failler bu suçu işlemek için genelde sosyal medya yoluyla fake hesaplar üzerinden şantaj yapma yolunu seçiyorlar. Yine avukatlığını üstlendiğim birkaç dosyada on sekiz yaş altı mağdurlarla önce sosyal medya üzerinden arkadaş oluyorlar ve duygusal bağ geliştikten sonra mağdurlara özel bölgelerinin fotoğraflarını çekerek göndermelerini istiyorlar. Aradaki duygusal bağ nedeniyle mağdurlar vücutlarının özel bölgelerinin fotoğraflarını gönderiyorlar. Tabii bu fotoğrafları elde eden fail, mağdurlardan bu fotoğrafları ifşa etmeme karşılığında ya para talep ediyor ya da cinsel birliktelik talep ediyor. Şantaj suçu tehdidin özel bir şeklidir. Bu suçun ayırt edilmesi pek kolay değil. Şantaj suçunu Yargıtay kararlarından örneklerle anlatmak istiyorum. Örneğin failin holding sahibi mağdura vergi kaçırdığını bir milyon lira vermediği takdirde ellerindeki belgeleri maliyeye vereceğini söylemeleri şantaj suçunu oluşturur. Failin suça konu hatalı üretilmiş ilaç şişesini elinde birkaç ay tutarak yasal yollara gitmediği, failin şirket yetkilisiyle şişeyi teslim etmek karşılığında iki milyon istemesi ve vermediği takdirde basın ve noter huzurunda şişeyi Hıfzıssıhha Kurumu'na teslim edeceğini söylemesi şantaj suçunu oluşturur.
Bir gazetecinin bir siyasi şahsiyeti kendisine yüz bin lira para verdiği takdirde hakkında ileri sürülen yolsuzluk iddialarını haber konusu yapmayacağını söyleyerek menfaat teminine zorlaması şantaj suçunu oluşturur. Bu örneklerde fail bakımından bir hak veya yükümlülük bulunmakta. Kastın yanı sıra yarar sağlama amacı vardır. Failin internet aracılığıyla tanışıp cinsel konuları konuştuğu mağdura İstanbul'da bulunan evine ziyaretine giderek bir gece misafir olarak kalıp zengin olduğunu öğrendikten sonra çok sayıda telefon ederek para isteyip konuşmalarını kaydettiğini, eğer para göndermez ise bunları yakınlarına dinleteceğini ve homoseksüel olduğunu anlatacağını söylemesi yüz yedinci maddenin ikinci fıkrasında düzenlenen şantaj suçunu oluşturmaktadır. Çünkü burada fail açısından bir hak veya yükümlülük teşkil etmeyen davranışlarla mağdur tehdit edilerek yarar sağlama amacı vardır. Failde çıkar elde etme amacı bulunmayıp veya tespit edilemeyip sadece tehdit yoluyla mağdura kötülük etmek amacı belirlenmişse bu durumda yüz altıncı madde çerçevesinde tehdit suçu söz konusu olacaktır. Umarım şantaj konusunu konusu verdiğim örneklerle zihninizde somutlaşmıştır. Programımı burada bitiriyorum. Özellikle çocuklarınızı sosyal medya aracılığı ile çocuklarınıza zarar vermek isteyenlerden korumanız dileğiyle hoşça kalın, adalet ile kalın.